Burası Doors değil. Hey selam, Doors ve Tower Heroes birleşimiyle çok tatlı bir etkinlik yapmışlar ve biz de bu etkinliği oynuyoruz. İyi seyirler. Hayır, geçti. 4 level de çok güçlü lan.
Sana da geldi mi o?
Lan adam AFK. Hayır. Bak daha yeni aldığımız şeye koyacağım. Daha yeni aldık. Mis gibi maşallah, kaslı kaslı abim. Canımız çıktı bunu alırken. Şaka. Bir tane adam kendi başına neredeyse alacaktı ama neyse. Abim nesin sen ya? Abi lütfen abi. Bir fotoğraf abi. Lütfen abi. Nasıl hayır abi? Ah! Aferin. Düz git. Tamam yaptım. Uf abime bak be. Adam hiç rahat değildir lan bu. Oturduğu şeye bak. Boruya oturuyor lan bu.
Harbi ya.
Gerçi benim de oturacak sandalyem kırıldı ama. Pardon.
Ben koltukta oturuyorum hep. Valla öyle bir oturuyorum ki.
Adam direkt Sigma. Dur lan, slime'a da kalsın lan, öldü. Uy, şu yakışıklılığa bak ya.
Puh, çirkin.
561. Kapat lan şimdi. Dur nerede benim yeni çıkana bak. Yeni çıkana bak, 562 can.
562.
Evet. Birden fazla kaç saniyede bir çıkıyor ki acaba?
Emir
1, 2, 3, 4, 5, 1, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 saniyede bir çıkıyor. Burada kaç saniyede bir yazıyor? 14 saniyede bir. Tamam, ben 2 kat 1.79 kat yanlış saydım. Kesinlikle sallamıyorum.
fazlasıyla
Ben inandım kendime. Sen inanmadıysan ne bileyim.
çok inandım.
Teşekkür ederim abi. Hayranım bu arada, haberin olsun. Evet. Help me Buda.
Help.
<laughs> Lan adamın şuradaki şey karakter sandım adamınkini.
Kaç para mı?
Tıklamaya çalışıyorum, ne bu?
Oha bu ne be?
Ne ne?
Bak bir şey koydum. Alanı kocaman.
Aha ambush geldi. Çok sıkıntı. Lan vur.
Oha.
Tam sorun değil. 3 kere geliyor. 3 kere geliyor.
Tekrar geldi. Alamayız yazacağım.
Tamam şunu kesersek. Allah belasını. Ya parayı ben niye farm almadım ya? Benim para derdim normalde olmaz ya. Ya hayır. Şu. Bak arkadaki adam.
Ölmedik.
Arkadaki adam durdur şu glitch'i. Tamam mı? O kadar koymuşsun. Tamam durdurdu. Bak Doruk sinirleniyordu bir anlık. Bak buraya şey koymak yerine öne koydun. Aslında çok mantıksız. Keşke buraya koysaydınız.
Ben oraya adam koyar diye bıraktım.
Eyvah, ambushları kesemiyoruz. Oğlum 60k Games'i ben de istiyorum. Verenimiz olmadı be kardeş. Oğlum vurup niye stun yemiyor? Adamın arkaya koydukları ilk defa bir işe yarıyor. Berat oradaki hayaleti sat, buraya al. Çabuk yapman lazım.
Tamam yaptım yaptım. 5000 de şu an param.
Maxlanması ne kadar var? Figür gelmiş lan.
Maxladım ki.
Lan biz ambush kısmını ne ara geçtik? Dur lan sen yerinde.
Figür nerede? Aa 40 level. Figür nerede?
Burada. Burada.
Aa, öleceğiz bu arada, alamayız.
Oğlum keşke farm yapsaydım.
Dur dur ben şuna... <gasps> Yanlışlıkla hayalet sattı. <laughs>
Mal çocuk. Ya.
Koydum tekrar.
Şu an çok koyman işe yaramadı gibi ama.
Satın öne alın, satın öne alın. 120K hadi. Yosukolar çok işe yaramadı galiba Berat. Tamam güzel.
Yo, ilk başta hep Yasuko.
Hayır, sonlara doğru acı. Yosuko koymak yerine şu iskeletlere koysam daha fazla hasar vuruyor.
Evet, ilk başta
Öyle bilmiyorum ki, sen bilirsin daha. Aha! Hadi lan! Kazanıyor muyuz?
aldım.
70K can.
Bak burada trap var diye koydum ben Yasuko'yu. Sat öne koy, sat öne.
Tükürün! Oğullarım tükürün!
Trap lazım. 8 lazım.
8 bit hemen. Öndekileri sat, arkaya al.
Railgun, railgun, railgun.
Hadi. Nereye daha koyayım?
Aldık, aldık, aldık.
Tokat! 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 Böyle şak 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 şak. Şak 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 şak. Ya basit de arkadaşlar, hiç zorlanmadım bu arada. Haberiniz olsun. Bazı kişiler bunda zorlanıyor diye duydum. Ya bunda da <laughs> zorlanan var mı? Tamam tamam, gülmemem lazım. O figür geldi lan. Şu figürü deneyek mi? Nerede figür? Bana figür yok.
Aa, El Goblin'e trap geldi.
Air Goblin ne?
Kim? Trapçi.
Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve daha çok böyle Tower Heroes videosu istiyorsanız bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şu an kanal önerilenlere girmiyor. Bunu yapmanız çok iyi destek çıkmış olur. Hadi bay bay. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.